Milas Bodrum Karayolu Koruköy'ü mevkiinde akaryakıt yüklü bir tankerden gaz sızıntısı ihbarı alan itfaiye ve polis ekipleri alarma geçti. Edinilen bilgiye göre Milas Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri Milas Bodrum Karayolu'nda seyir halindeki bir tırda gaz sızıntısı ihbarı aldı. Milas'tan harekete geçen ekipler Koruköy'ü mevkiinde yol kenarına park etmiş olan tırın olduğu bölgeye ulaştı. Tır sürücüsüyle görüşen ekipler durumun gaz sızıntısı değil, tırın motor kısmında meydana gelen bir arıza olduğunu öğrenince rahat bir nefes aldı. Tır sürücüsü ise bölgeye gelen itfaiye ve polis ekiplerini görünce kısa süreli bir panik yaşadı.
Nasıl oldu abicim? Siz yolda mıydınız?
Turbo da attı abi, yollu bir şey yok ki.
Ha, turbo patladı.
Ya turbo da attı araba.
Ha, anladım.
Tamircinin işi yani.
Motor arızası.
Bizlik bir şey değil, motor arızası.
Gaz kaçağı var dediler de.
Gaz tankeri de.